Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Evet güzel insanlar, ne yapıyoruz? Fonksiyon uygulamaları 3. ünite. Bizim için çok ama çok önemli bir ünite. Neden? 12. sınıf arkadaşlarınız çok iyi bilir ki türevde artan azalanlık, pozitif negatiflik, maksimum nokta, minimum nokta alt yapısı burada oluşacak. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Biliyorsunuz parabol ünitesi ve daha sonra da en son ötelemelerle konumuzu bitireceğiz. Peki normalde kitabımız neyle başlıyor? Fx eşittir ax artı b ile başlıyor. Ama ben bununla başlamayacağım. Neden? Çünkü bunu zaten geçen sene az çok gördünüz. Bunu anlatacağım. Toplam 3 tane mi 4 tane soru var. Ben nereden başlayacağım? Fonksiyonların eksenleri kestiği noktalardan başlayacağım. Burası ve buradan sonraki kısmı çok önemli. İlk kısım da önemli ama bura daha önemli. O yüzden ilk önceliği buraya verdim. Şimdi grafiğin x eksenini kestiği noktaları bulunuz. Hemen not alıyorsunuz ki x eksenini kestiği noktalar bir grafiğin neleridir? Kökleridir. Polinomun neyidir? Sıfırlarıdır. Bunları bileceksiniz. Adınız gibi bileceksiniz. Peki şurada eksi 3'te kesmiş, 2'de kesmiş, 7'de kesmiş. Yani x eksenini kestiği noktalar eksi 3'e 0, 2'ye 0 ve 7'ye 0. Arkadaşlar bunlar aynı zamanda benim köklerim. Ne demek oluyor? F eksi 3 eşittir 0, f2 eşittir 0, f7 eşittir 0'dır. Bunu adınız gibi bileceksiniz. Peki y eksenini kestiği noktalar, y eksenini kestiği nokta burası. Burası da 0'a 5 noktasıdır. X'i 0, y'si 5. Analitik geometride o kadar gördük. Bu y ekseni üstündeki noktaların x'leri nelerdi? 0'dı güzel insanlar. Geçelim bir sonraki kısmımıza. Fonksiyonun grafiğinin x eksenini kestiği noktaların koordinatlarını bulalım. X eksenini burada eksi 4'te teğet olmuş. Gel bunu şöyle yaz. Eksi 4'e 0. Şimdi bir de 6'da kesmiş, 6'ya 0. Arkadaşlar bir sonraki ünitemizde kullanacağımız için ben size burada bir bilgi vereceğim. İlk kez göreceksiniz. O yüzden lütfen benden duyun. Derste havanız olur. Şuradaki eksi 4'e 0'da bu teğet olmuş ve bu kök çift katlı köktür. Bunu da adınız gibi bilin. Buradaki 6'da kesmiş, kesmiş yani yukarıdan aşağı geçmiş. Bıçak gibi kesip atmış. Teğet olmamış. Anlaştık mı? Bazı yaralar vardır teğet geçer. Bazı yaralar yani ne yapar? Onu keser gider. Bu da onun gibidir. Canlarım burada ise ne yapmış? Tek katlı kök olmuş. İleride bunları size detaylandıracağız. Arkadaşlar bunları detaylandıracağız. Tamam mı? Ne yaptık? Eksi 4'te teğet oldu. 6'da kesti. Geçtik bir sonraki kısmımıza. Grafiğinin eksenleri kestiği noktalarının koordinatları toplamı. Peki x eksenini nerede kesmiş? Eksi 3'e 0'da. Başka nerede kesmiş? 1'e 0'da. Başka nerede kesmiş? 5'e 0'da.
Y eksenini kestiği nokta 0'a 3. Koordinatlarının toplamı buradan eksi 3 geldi. Buradan 1 geldi. Buradan 5 geldi. Buradan 3 geldi. Her birinden 0 geliyor ama yazılmaz. 3 eksi 3'ü ne yapar canlarım? Götürür. Buradan çıkan sonuç cevap 6 geldi güzel insanlar. Geçtim bir sonraki soruma. Fonksiyonun grafiği x eksenini eksi 1'e 0 noktasında kestiğine göre. Bak biz size ne dedik? Bir doğrunun üstünde bir nokta varsa denklemini sağlar. Dedik mi? Dedik. Analitik geometri konusunda. Şimdi benim bir grafiğim var. X eksenini eksi 1'e 0'da kesiyor. Yani bu nokta bunun neresinde? Üstünde. O zaman denklemini sağlayacak. Peki hocam ne demek? X yerine eksi 1 yazacaksın. Y'si 0 olacak. Y kim? Fx'in kendisi. 0 eşittir. X yerine eksi 1 yazarsan eksi 1'in küpü oldu. Eksi 1 yazarsan m artı 2 çarpı eksi 1 geldi. Eksi 1 burada artık yazacak yer kalmadı. İfadeyi düzenleyeceğim. 0 eşittir. Eksi 1'in küpü eksi 1. Eksi 1 ile çarparsan eksi m eksi 2. Burası da artı 3m eksi 5 geldi. 3m'den m çıktı, 2m geldi. Eksi 5, eksi 7, eksi 8 geldi. Eşittir 0. 2m eşittir 8. M değeri buradan kaç geldi? 4 geldi güzel insanlar. Unutmayın. Mevzumuz bu. Bir nokta eğrinin üstünde, doğrunun üstünde, parabolün üstünde bu kelimeleri çok duyacaksınız. O zaman ne yapar? Denklemi sağlar. Mesela 3,4 denkleminin üstünde, grafiğinin üstünde x'e 3 yaz, y'si 4 olacak. Anlaştık mı? Olay bu. Geç şimdi bir sonraki soruya. Konuya. Fonksiyonların negatif pozitif olduğu aralıklar. Bakın şimdi arkadaşlar. Evet canlarım, hemen bir sahnemizi değiştirelim ve şunlardan biraz bahsedelim. Pozitif olduğu aralık demek x ekseninin üstü. Negatif olduğu aralık ise x ekseninin altı. Bunu böyle bileceksiniz. Şimdi sorularımızı bir açalım ve tek tek analiz yapalım. Yukarıdaki şekilde eksi 3, 5 aralığından R'ye tanımlı fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre negatif değerler aldığı demek ne demek? X ekseninin altı demek. Pozitif değerler aldı demek ise x ekseninin üstü demek. Bunu böyle bileceksiniz. Ve 0-4 aralığında x değerlerinin görüntülerinin hangi aralıkta olduğunu da bulunuz. Bunu ayrı anlatacağım. 1. X ekseninin nerede altında? Şurada bakın x ekseninin altında. Peki hangi aralıkta değişiyor? 2 ile canlarım 4 arasında. Yani şöyle yapacaksınız. 2 ile 4 arasında negatif değerli. Mevzumuz bu.
Peki nerede pozitif? Tabii ki x ekseninin üstünde canlarım. Burada ve burada x ekseninin üstünde. Bakın o aralığı yazarsam o da şu. Eksi 3'ten 2'ye kadar bu halkanın içi dolu olduğu için bizim ifademiz dolu olacak. Yani köşeli. Kime kadar? 2'ye kadar. Bunun içi boş ve 4'ten başlayacak. Kaça kadar? 5'e kadar burası. Unutmayın biz x'lerdeki değişimlere bakacağız. Aralıklar hep onlar olur. Son olarak 0-4 aralığındaki x değerlerinin görüntüleri. Görüntü demek y ekseni demektir. Görüntü burasıdır. O zaman 0-4'ün hemen şunları bir sileceğim. Şurayı bir sileyim. Canlarım güzel olsun. 0 ile 4 arası. 0 ve 4 arasında y'deki değişime bakacağız. Y'de hangi iki değer arasında? 2 ile eksi 3 arasında değişti. Bunların ikisi de dahil. O yüzden eksi 3, 2 kapalı aralığı olacak. Olayım bu canlarım. Geçtim bir sonraki soruma. Evet, geçtik bir sonraki kısma. Yukarıdaki fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Fx fonksiyonunun negatif olduğu aralıkları bulunuz. Negatif olduğu aralıklar neydi? X ekseninin altı. Pozitif olduğu aralıklar x ekseninin üstü. Peki hocam x eksenini kestiği nokta ne? Orada ise fx eşittir 0. Bunu adınız gibi bileceksiniz. Bak şimdi. X ekseninin altında nerede? Burada. Canlarım burada işte negatif değerli. Yani eksi 5 buradaki halkanın içi dolu ya. O yüzden eksi 5 dolu. Peki burada eksi 3'ün içi boş. Hocam ama boşluk yok. Evet biliyorum. Çünkü f eksi 3 sıfıra eşit. Benden negatif olduğu yani fx'in sıfırdan küçük olduğu yeri istiyor. O yüzden tam şu kestiği noktalar hiçbir zaman alınmaz. Lütfen iyi dinleyin burayı. Bunlar dahil edilmez. Şimdi bak, x ekseninin üstü olan yer şurada, x ekseninin üstünde. Bak burada x eksenini kestiği için almayacağım ve şurası. Bunun pozitif değerli olduğu yer burası. O zaman sen bunu küme olarak yazarsan eksi 3'ten kaça kadar? 3'e kadar birleşim 3'ten 6'ya kadar 6 içi dolu olduğu için Köşeli. Peki bunu başka nasıl yazarım? Şöyle yazarım. Eksi 3'ten direkt 6'ya kadar fark. Arada kim sağlamıyor? 3 sağlamıyor. 3'ü çıkartırım. Olayım bu. Çok ama çok önemli. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. F eksi 3 0. F3 0 olduğu için her ikisinde eksi 3 ve 3'ün parantezleri açık parantez olacak. Mevzu bu. Geçtim bir sonraki kısma. Fx fonksiyonunun negatif olduğu aralıkları bulunuz. Fx fonksiyonunun pozitif olduğu aralıkları bulunuz. Negatif olduğu yerler x ekseninin altı, pozitif olduğu yerler x ekseninin üstü. Hemen gel çiz. X ekseninin altı. Nerede x ekseninin altında? Burada. Peki hangi aralıkta? Eksi sonsuzdan başlıyor. Ta ki nerede duruyor? Eksi 3'te. O zaman negatif olduğu yerler eksi sonsuz, eksi 3. Sonsuzların parantezleri her zaman açıktır, bilin. X ekseninin üstü olan yerler neresi canlarım? Şurada x ekseninin üstünde. Yani nerede değişiyor x olarak? Eksi 3'ten kime gidiyor? Artı sonsuza. O zaman eksi 3 artı sonsuzda da pozitif. Tekrar söylüyorum. Eksi 3'te ise 0'a eşit. Olayım bu. Geçtim bir sonraki kısma. Artan azalan sabit fonksiyonlar. Bak lütfen beni iyi dinleyin. Burada bir konu anlatımı var mı? Var. Ben bunu kullanmayacağım. Sadece şurayı söyleyeceğim. Bu artanlığın tanımı. Ne demek? Doğrusal bir ilişki var. X'ler büyüdükçe görüntüler de büyüyorsa artandır. Mesela x'ler büyüdü, görüntüler de büyüdü. X'ler büyüdü, görüntüler de büyüdü. Anlaştık mı? Ama x'ler büyüdüğünde görüntüler azalıyorsa fonksiyon azalan fonksiyon. Önemli mi? Önemli. Peki şimdi bakın biz bunu nasıl işleyeceğiz? İyi dinleyin. Lütfen yorumlarımı hep not alın. Canlarım bir kez kesinlikle ama kesinlikle soldan başlayıp sağa doğru geleceksiniz. Soldan başlayıp sağa doğru geleceksiniz. Yukarı doğru tırmanıyorsak artan, dağa çıkıyorsak, dağın tepesine doğru çıkıyorsak artan, yorulduk sabit bir şekilde gidiyorsak sabit, aşağı inmeye karar verirsek de azalan. Tekrar söylüyorum. Bakın şurayı bir sileyim hem de şuraya yazalım. Güzel insanlar güzel olsun. Şu artanı oradan bir silelim. Şuraya yazalım. Yukarı çıkıyorsam artan, yoruldum, düz gittiysem sabit, aşağı indiysem azalan. Peki canlarım başladık. Yukarı doğru tırmanmaya başladık. Başladık, başladık, durduk. Nerede durduk? Bak x'te durduğun yer önemli. Nerede durdun? Eksi 2. O zaman eksi sonsuzdan Eksi 2'ye kadar. Bunu ÖSYM artık köşeli parantez alıyor. Ben o yüzden köşeli alıyorum. Burada arttı. Artan fonksiyon. Peki başka nerede artmaya başladı? Yine sarıyla göstereyim. Yukarı doğru çıkıyor. Ne yapıyor? Artıyor. Peki nerede değişti? 4'ten sonsuza kadar. O zaman 4 ile sonsuz arasında yine artan fonksiyon. Peki canlarım nerede azalıyor? Bak yokuş aşağı inmeye başladık ama x'te nerede? X'te nerede? Eksi 2 ile 2 arasında. O zaman eksi 2 ile 2 arasında azalan fonksiyon. Peki canlarım son olarak bir yerde ise bu fonksiyon ne yapıyor? Sabit ilerliyor. O da burası. Şurada ise sabit ilerliyor. Yani 2 ile 4 arasında bu fonksiyon sabit. Peki canlarım kitap nasıl aldı bilmiyorum çözümünü ama ÖSYM bunu artık köşeli parantez alıyor bilginize. Ben size işin doğrusunu gösteriyorum, haberiniz olsun. Soldan başlayıp sağa geleceğiz. Yukarı çıktık artan, yorulduk, sabit gittik, aşağı indik, azaldık. Enerjimiz azaldı, yukarı çıktık, arttı. Böyle de kodlayabilirsiniz. Geçtik bir sonraki kısmımıza. Sabit olduğu en geniş aralık. Yani benim düz ilerlediğim yeri bul diyor. Peki hangi aralıkta düz ilerledi? 2 ile 5 arasında. 2 ile 5 arasında sabit. Arkadaşlar tekrar ama tekrar söylüyorum. ÖSYM bunu köşeli parantez alıyor. Bir de ne diyelim? Hemen şunu da bir hatırlatalım mı bence? Arkadaşlar muhteşem üçlüyü yapmayı unutmayın. Beğenip yorum yapıp abone olmak bizim için önemli. Tamam mı güzel insanlar? Çünkü büyümemiz gerekiyor ve kanalın büyümesi sizin elinizde. Şimdi geldik, hemen devam ettik. Şimdi geçtik buraya. Azalan olduğu aralıktaki x tam sayılarının toplamı kaçtır? Ben tekrar söylüyorum, ben soruyu ÖSYM'ye göre çözeceğim. Kitabın nasıl çözdüğünü bilmiyorum. Şimdi burada fonksiyonun azalan olduğu aralık şu aralıkta aşağı doğru indiği için azaldı. Peki hangi aralık orası? Eksi 2 ile artı 2 arasında azalan mı? Evet, azalan. Peki canlarım buradaki tam sayılar eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Toplarsan kaç gelir? 0 geldi güzel insanlar. Geçtim bir sonraki kısmıma. Grafiğin eksenleri kestiği noktaları bul. Pozitif negatif değer olduğu yeri bul. Artan azalan olduğu yeri bul. Bak tane tane hepsini tekrardan anlatacağım. Önce birincisi.
Eksenleri kestiği noktalar. Eksi 5'e 0. X eksenini kestiği nokta. 1'e 0. X eksenini kestiği nokta. 8'e 0. X eksenini kestiği nokta. Peki y eksenini nerede kesiyor? 0'a eksi 1'de. Bunlar eksenleri kestiği noktalar. 2. Pozitif olduğu yer x ekseninin üstü. Bunu geldin yazdın. Negatif olduğu yer x ekseninin altı. Önemli mi? Önemli. Peki x ekseninin üstünde olduğu yer şurası. X ekseninin üstünde olduğu yer burası. Canlarım, güzel insanlar. O zaman pozitif olduğu yerler pozitif. Böyle yazdık. Pozitif olduğu yerler eksi sonsuzdan eksi 5'e kadar. Eksi sonsuz eksi 5. Birleşim 1 ile 8 arası. 1 ile 8. Burası pozitif olduğu yerler. Peki negatif olduğu yerler, hemen onu da yazalım. Negatif. Bu sefer ne olacak? X ekseninin altı olacak. O zaman x ekseninin altında olduğu yer neresi? Şurası mı? Evet. Bir de burası. Peki nerede değişiyor? Eksi 5 ile 1 arası. Hemen yazalım. Eksi 5 ile 1 arası. Birleşim 8'den artı sonsuz. Bu da negatif olduğu yer. Şimdi şu grafiğin üstündeki şunları bir sileyim. Canlarım hemen neye bakacağız? Artanlık, azalanlık. Önce artanlığa bakıyorum. Yani yokuş çıktığım yer. Çıktım durdum. Hangi arada değiştim? Eksi 1 ile 4 arasında. O zaman artan olduğu yer ney canlarım? Eksi 1 4 arası. Peki nerede azalmış? Tabii ki şurada azalmış. Aşağı inmiş ve aşağı inmiş. Peki neresi orası? Canlarım onu da yazayım. 4 demeyelim. Yani neyse daha dedik. Azalan eşittir. Eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar. Eksi sonsuz eksi 1. Bir de nerede azalan? 4'ten artı sonsuza kadar. 4'ten artı sonsuz. Mevzu bu. Geçtim bir sonraki kısmıma. Ne diyor soruda? Eksi 5 eksi 3 aralığında pozitif değerli azalandır. Bak eksi 5 ile eksi 3 arasında. Evet pozitif değerli mi? Pozitif değerli. Niye? X eksenin üstünde. Ama azalan değil. Neden canlarım? Buraya kadar arttı. Bundan sonra azaldı. Bu o yüzden değil. 6 ile 7 arasında. Şimdi 6 burada, 7 burada. Bu fonksiyon pozitif değerli mi? Evet. Çünkü x eksenin üstünde. Yukarı doğru çıktığı için artan mı? Evet. O zaman bu doğru.
Eksi 3 ile 0 arasında, yani şurada. Bu grafik x ekseninin altında mı? Evet. Negatif değerli. Aşağı doğru indiği için azalan mı? Evet. Cevap 2 ve 3. Olay bu. Geçtim bir sonraki kısmıma. Ne diyor? Grafiğin x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı 1'dir. Şimdi x eksenini kestiği noktalar kimler? Eksi 3'e 0 mı? Evet. Eksi 1'e 0 mı? Evet. Ve 5'e 0. Bunların apsislerini toplarsan eksi 3, eksi 1 artı 5'in toplamı 1 mi? 1. Bu doğru. 3 sonsuz aralığında fonksiyon azalandır. Bak 3 ile sonsuz aralığında aşağı doğru indiği için evet azalan. Ama tekrar söylüyorum. ÖSYM bu parantezi köşeli yapıyor. Anlaştık mı? Doğru mu? Doğru. Ama işin gerçeği burası köşeli olacak. Kafanızı karıştırmayayım. Bak Milli Eğitim'in ders kitabı da böyle. Köşeli alıyor. Yani 3'e sonsuzu böyle alıyor. Ama büyük bir ihtimal bunu doğru aldı. Eksi 2 3 aralığında fonksiyon artandır. Canlarım bakın eksi 2'den kaça kadar artan? 1'e kadar artan. Sonra ise burada sabit gelmiş. Bu ne demiş? Artan demiş. O zaman burası yanlış. Yanlışı sormuş. Yalnız 3 yanlış. Hem yanlışı sormuş. Bunlara tik attık. Tam tersi olacaktı güzel insanlar. Burası bizim istediğimiz şey değil. Burası istediğimiz şey değil. Burası istediğimiz şey. Geçtik. Maksimum ve minimum noktalar. Canlarım düşünün. Bir tepeyi çıktın çıktın. Tepede ulaşacağın en yüksek yer senin maksimum noktandır. Bu şuna benzer. Bir kitabı çözdün. 20 soruluk testlerden oluşuyor. Ya da bir işte 10 tane test çözdün, tamam mı? Her biri 20 soruluk. Ve senin 18 tane yaptığın en yüksek testin o senin işte maksimum değerin. 18 tane soru. Birinde de minimum 15 tane soru yapabildin. O da senin minimum değerin. Şimdi burada farkındaysanız minimum ve maksimum noktalarını, minimum ve maksimum değerlerini bulunuz. Bak minimum noktası bunun inebileceği en küçük yer burası. O yer neresi? Eksi 2'ye eksi 1 noktası. Bu minimum nokta. Peki güzel insanlar. Maksimum nokta neresi? Bak burası. 1'e 5'te maksimum nokta. Tamam. Değer ne demek? Y demek. Değer ise y'dir. Yani minimum değeri eksi 1, maksimum değeri ise artı 5 gelir güzel insanlar. Geçtik, bunları sorularda pekiştireceğiz. En büyük ve en küçük değerinin toplamı. En büyük değer 5, En küçük değer eksi 3. Bunların toplamı da kaç gelir? 2. Geçtim bir sonraki kısmıma. O da ne? Şu soru. Buna göre eksi 3 4 aralığında fonksiyonun en büyük ve en küçük değer aldığı noktaların koordinatlarının bileşenlerinin çarpımı kaçtır? En büyük noktası kaç? Eksi 2'ye 3. Eksi 2, 3. Bir tane daha nokta var. 3'e 3. Bunlar en büyük. En küçük ise 1'e eksi 1. Bunların çarpımı burası eksi 6. Burası 9. Burası eksi 1. Bunların üçünün çarpımı da kaç gelir? Artı 54 geldi güzel insanlar. Geçtik son kısmımıza. Ortalama değişim hızı. Bakın size bir pratik bilgi vereceğim. 1. Fx eşittir ax artı b ise, yani ne demek? Doğrusal fonksiyonsa 2x artı 3, 3x artı 7. Bunların değişim hızını hesaplamana gerek yok. Bunun değişim hızı eğimi 2, bunun değişim hızı eğimi 3'tür. Adınız gibi bileceksiniz. Mesela bunun haftalık değişim hızını inceleyiniz. Gerek yok hesaplamaya. Çektin çizgini, tamam mı? Şurası kaç birim? 4 birim. Burası kaç birim? 4 birim. O zaman eğimi 4 bölü 4'ten 1. Değişim hızı 1 geldi mi? Geldi. Normalde ise şu formülle hesaplanıyor. FB eksi FA bölü B eksi A. AB aralığındaki değişim hızı. Gel sorularda pekiştir. Yükseklik 60, zaman 0, 54 1, 48 2, 0 10. Peki bu kaçar kaçar azalıyor? 6'şar 6'şar azalıyor. Demek ki bunun eğimi eksi 6. Değişim hızı eksi 6'dır. Bu birincisi. Şimdi pratik yol bu. Uzun yol kaçla kaç arasında? Diyelim ki 10 ile 0 arasında. 10 ile 0 arasındaki değişim hızını buluyorum. F10 eksi F0 bölü 10 eksi 0. Canlarım bak. F10 ne? 0. F0 ne? 60. 10. Cevap kaç geldi? Yine eksi 6 geldi. Bak F10 0, F0 60 yerine yazdım, soruyu bitirdim. Geldim buna. Değişim hızı nedir? Uzatmayın. Hemen çizginizi çizin. Çizdikten sonra şurası 3 birim. Burası 8 eksi 2 6 birim. Eğim benim değişim hızım. 6 bölü 3 2. Olay bu kadar basit. Geçtim buraya. Grafiğin değişim hızı nedir? Canlarım hemen şuraya bakalım. Şurası kaç birim? 200 birim. Burası kaç birim? 24 birim. Tanjant alfa değişim hızı yani 24 bölü 200 fakat ne olacak? Eksi. Neden? Sola yatık çünkü eğimin. O zaman cevap eksi 12 bölü 100 yani eksi 0,12 geldi güzel insanlar. Geçtik ortalama değişim hızının son soru çeşitlerine. Buradaki 1-3 aralığındaki ortalama değişim hızı, 5-6 aralığındaki ortalama değişim hızı. Bak iyi dinleyin.
Bunun formülü ne? F3 eksi F1 bölü 3 eksi 1. Bu benim değişim hızım. Peki yazarsak 3 yazarsan eksi 9. 3 yazarsan 30 artı 5. Eksi 1 yazarsam eksi 1 artı 10 artı 5. Bölü 3 eksi 1 2. Bura 35. 9 çıkar. Ne gelecek? 26. Anlaştık mı? Buradan ne gelecek? 15. 1 çıkar 14. Sonra tekrar 14 çıkaracaksın. 26 eksi 14 de 12 olur. 2'ye bölersen de 6 gelir. Değişim hızım 6 oldu. Geldim buraya. Burada ise F6 eksi F5 bölü 6 eksi 5 gelecek. F6'yı bir bulayım şurada. 6 yazarsam eksi 36 artı 60 artı 5. Buraya 24, 29 geldi. F5'e bakalım. 5 yazdım. Eksi 25 artı 50 artı 5. Burası da 55, 30 geldi. O zaman değişim hızın 29 eksi 30 bölü 6 eksi 5 1. Cevap da eksi 1 geldi güzel insanlar. Değişim hızı bu. Anlaştık mı? Gelin son 2-3 sorumuz var. Onları da yapalım bitelim. Değişim hızını bul. Cevap ne? F3 eksi F eksi 1 bölü 3 eksi artıya döndü. 3 eksi eksi 1 ya. F3 ne? Yaz yerine bul. F3'ün tabii ki eksi 27 artı 9'dan eksi 18. F eksi 1'in ne? O da 1 artı 1'den 2. Eksi 18 eksi 2. 2'yi yazdım ya yerine. Burada da eksi var ya. Bölü 4. Eksi 20 bölü 4'ten değişim hızın eksi 5 gelir. Geçtik son sorumuza. Şekildeki grafik bir aracın zamana bağlı olarak aldığı yolu göstermekte. 2 ile 6 dakika arasında onlar da dahil aldığı yolun değişim hızı. Yani F6 eksi F2 bölü hemen çizgimi çizdim. O da ne olacak canlarım? 6 eksi 2. Aşağı kısım 4 geldi. F6 yazarsan yerine 6'nın karesi 36. 3 çarpı 36 bölü 4 artı 2. Canlarım bununla bu sadeleşti. 9 oldu. 3 kere 9 27. 2 daha 29. Bura 29. 2 yaz. 3 çarpı 2'nin karesi 4 bölü 4 artı 2. Bu sefer de bununla bu sadeleşti. Burası da 5. 29'dan 5 çıktı. Ne geldi? 24. 4'e bölersen de cevap 6 çıktı güzel insanlar. Ve dersimiz burada bitti. İnşallah elimden geldiğince faydalı bir ders olmuştur. Tamam mı? Ne yaptık? Her kısmı çok detaylı şekilde anlattık. Muhteşem üçlüyü yapmayı unutmayın. Beğenip, yorum yapıp ve abone olmanız benim için önemli. Seviliyorsunuz güzel insanlar.